Yeşilliklerin arasında bir ev olduğu ve bu evin içerisinde ise yetimlerin bulunduğu bu animemizde üç tane çocuk var ki bunlar en zekileri, en başarılı olanları, yani anlayacağınız animeyi taşıyan kişiler bunlar. Buradaki sistem ise eğer seçilirsen seni koruyucu aile gibi bir şey veriyorlar. Bir de bunlara bakan, yetiştiren, anne dedikleri iki yüzlü bir insan var ki onun iki yüzlülüğüne ileride değineceğiz. Şimdi ise şu tatlış mı tatlış kızımıza göya koruyucu aile bulunmuş. Bu tam ailesine giderken animemizdeki saflıkla mallığı karıştıran ama bir o kadar da meraklı olan bu kardeşimiz bakıyor ki giden kız oyuncağını unutmuş. Başrol olduğundan başı beladan kurtulmaması gereken Emma kızımız bu oyuncağı sahibine vermeye niyetlendiğinde bir de ne görsün? Kızı şiş kebaba çevirmişler. Sonradan öğreniyoruz ki bu anne dedikleri kişi insan ticaretini farklı bir boyuta taşımış birisi. Ve anlaşma yaptıkları kişiler de bu değişik varlıklar. Şimdi neden iki yüzlü dediğimi anlamışsınızdır. Çocuklara böyle kaç sene boyunca bakıp onlara gülümseyen, sonra ise hiçbir şey yokmuş gibi şiş kebaba çevrilmesine göz yuman bir ikiyüzlülük seviyesine sahip. Gerçekleri öğrenen Norman ve Emma hayatlarının en büyük şoklarını yaşıyorlar. Evet, bir bakıma da haklılar şimdi. Şimdi kendilerinin canavarlara yem olduklarını ve burasının bir insan çiftliği olduğunu öğrenince doğal olarak buradan kaçmanın planını yapıyorlar. Bu ikisinin arkadaşı olan Ray de sonradan bu plana dahil oluyor. Bakın şimdi Emma diyor ki herkesle kaçalım. Biz bir aileyiz. Ray de diyor ki bu dediğin imkansız. Ama Emma inatla biz bir aileyiz diyor. Sonra Ray hani Norman daha mantıklı düşünür diye ona bakıyor ama onun aklı zaten başka yerlerde. Hayır yani anlamıyorum niye? Bir beynini düşünen insan nasıl böyle bir cümle kurabilir? Bu cümlenin dayandığı tek şey biz bir aileyiz. Ulan aralarında adam akıllı yürüyeni geçtim. Bebek var. Neyden bahsediyorsun sen? Sen neyin fantasini yapmaya çalışıyorsun? Sonradan da Ray'in de dediği gibi adam akıllı topla birkaç kişi kaç. Kusura bakmayın ama ben bu kadar saflığı kaldıramıyorum. Şimdi desem ki güvenlik önlemleri az, o zaman tamam derim, hep beraber kaçın. Ulan hepinize çip takmışlar. Bundan dolayı nerede olduğunuz belli. Bir de bu canavar olayını öğrendikten sonra kaçan bu iki Leyla oradan kaçarken arkalarında bir kanıt bıraktılar. E durum böyle olunca bu iki yüzlü yanına atanmayı bekleyen bir anne adayını alıyor. Yani anlayacağınız işleri daha zor. Bu durumda hep birlikte kaçmak imkansız. O değil de bu yeni gelen yardımcı çok sıkıntılı birisi. Resmen Joker'in kadın versiyonu. Ciddiyim bak. Değişik ve anlamlı dansları, sonra gülerkenki yüz ifadesi ama en önemlisi de ikisinin de birer vizyonu olması. Konuya geri dönersek herkese kaçma planı ne kadar saçma olsa da kabul edildiği için başlıyorlar hazırlık yapmaya. İki yüzlüye çaktırmamak için diğer çocukları oyun oynama mantığında kaçmaya alıştırıyorlar. Bunun sayesinde düzenli olarak antrenman yapıyorlar. Bu yardımcı başlarına az sıkıntı oluyormuş gibi bir de aralarında bir hainin olduğu ortaya çıkıyor. Ama Norman zeki adam zaten. En başında haini bilmesine rağmen sadece onu açığa çıkarmak için küçük bir test yapıyor. Ve hain kim çıkıyor biliyor musunuz? Ray.
Adam küçük bir oyun hazırlayarak kimin hain olduğunu buluyor. Helal olsun yiğidime. Bir de aklı yerinde olsa şöyle kritik kararlarda tam olacak. Ama Ray de az değil şimdi. Adam şimdiye kadar iki tarafı çok güzel idare etmiş. Hem iki yüzlüye casusluk yapmak hem de kaçış planı hazırlamak her baba yiğidin harcı değil. Bir de bu adam takip cihazlarını yok etmeyi de buldu. Norman animeyi taşıyan biri gibi gözükse de Ray animenin arka planında iş yapıyor. Emma'yı da sorarsanız o hala biz bir aileyiz kafasında Leyla Leyla takılıyor. Şimdi her şey böyle sorunsuz gidiyor. Hazırlıkların büyük bir çoğunluğu tamam derken başlarına gelmesi gereken sıkıntı sonunda gelip çatıyor. O kadar planı bizim bu Joker abla öğrenmesin mi? İyi ki rapor etmek yerine işbirliği teklif ediyor. Sonra kısa bir akıl oyunu ile bizimkiler bilgi aldıklarını sanarken bizimkilerin şu ana kadar yapmış oldukları şeyleri Joker abla anlıyor. Anime yazarı da boş durur mu? Tam kazançlı duruma geçtiği vakit bu sefer de işler Joker ablanın istediği gibi gitmiyor. Bunu da başka bir yere anne olarak gönderiyorlar. Kısacası animede beline azıcık doğrultanı direkt indiriyorlar. İşler iyi gidene direkt bela bulaşıyor. Ve maalesef bu ablamız da bir hiç yolunda şiş kebap oluyor. Keşke sadece bu bizim abla için geçerli olsa. Tam planın son aşamalarına yaklaşırken iki yüzlü kadın bu lakabının hakkını sonuna kadar veren iş yapıyor. Ve evet, asıl can alıcı nokta olan olaya geliyoruz. Bir sonraki teslimatta gidecek olan o şanslı kişi iki yüzlü yüzünden Norman seçiliyor. Bizim Ray ile Emma ne kadar plan yapsalar sağ olun ben tokum gibi saçma bahanelerle Norman iteliyor. Bizim Norman hay ben böyle hayatın moduna girmiş. Hatta öyle ki Norman'a kaçma fırsatı vermelerine rağmen yok. Adam inatla geri dönüyor. Hele tam gideceği zamandaki sıfata bakar mısınız? Resmen ben böyle aşkın ızdırabını diye giydiriyor. Norman da ölünce herkes bir köşeye geçmiş, kırkının çıkmasını bekliyorlar. Tam iki ay sonra Ray'in teslimat gününde Emma haydi kaçalım diyor. Ray evet diyor ama manyak bina ile birlikte yakacak kendisini. O kadar kafayı sıyırmış. Ve gördüğünüz bu sahnede sanki tırnak kesermiş gibi kulaklarını kestikleri ve ne hikmetse kan akmadan oradan ayrılmaları ise işin başka bir ironik tarafı. Peki en son kaçarlarken ne oldu? Yine Ray'in dediklerine geldiler. Yani en başta şu çocuğu dinleseydiniz de sonra karar verseydiniz ya. Emma tutturdu biz bir aileyiz diye. Ne oldu yani? Norman gidince mi kafanız yerinize geldi? İlla birini mi kaybetmeniz lazım mantıklı düşünebilmeniz için? Zaten Norman'ın yaptığı bu plana laf etmiyorum bile. Şu kaçış planı filmindeki plan bu animenin son iki bölümdeki planın yanında cacık kalır. Bir de bunu yapanların on iki yaşındaki veletlerin olması da ayrı bir ironi. Peki ya bizim Emma'nın tam kaçarken iki yüzlüye dediği şey?
What's real is family.
When I see you again.